Mert o kadar uzun yazmışsın ki öyle yapma sen bana çok kısa bir satır yaz. Yani tek soru sor, ben cevap vereyim.
İnşallah.
Değil mi? Yani bir satır soru sor. Gene sormak istiyorsan yine sor ama kısa sor bana. Tek satır.
Tebliğe gitmeyen kişilerin durumu ne olacak?
Tebliğ yapmaya gitmeyen kişilerin durumu ne olacak diye soruyormuş.
Yani tebliğe gitmeyen mesela Budistlerin hiç Müslümanlıkla tanışmamışsa İslam'la onların durumu ne olacak?
Ha.
Afrika'daki bir kabiledeki bir çocuğun durumu nedir?
Mert sana bir şey söyleyeyim de e, madem illa sır istiyorsun. Müslüman, Müslüman Kur'an'la birlikte yaratılır. Mesela Musevi ise Hazreti Musa'nın Tevrat'la birlikte yaratılıyor. Yani dinin yetişmeyeceği, yetişmediği bir insan dünyada yoktur. Mutlaka yetişir. Eğer o kişi layıksa, yani açık şuuru varsa, yani ruh sahibi ise, bak ruh sahibi ise, imtihan ehli ise, yani imtihan edilmesi gereken bir insansa mutlaka kitap ona ulaşır. Çünkü bakın delilini şöyle vereyim. Müslüman buraya zaten cennetten geliyor. Bak cennetten geliyor. Yani cennetten nasıl gelebilir? Kitaba tabi olmuş ki geliyor. E, buradan yine cennete gidiyor. Yani cennet ehlidir Müslümanlar. Mesela Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha önceki hayatında cennetteydi. Allah katında cennetteyken peygamberlik yaptı o. Yani o anda Peygamberimiz cennetteyken aynı zamanda Amine annemizden doğmuştu. Ama aynı anda da cennetteydi. Niye? Kur'an'la birlikte doğdu, yaratıldı Peygamberimiz. Öyle tesadüfen dinin ulaşması bir konu yoktur. Yani tesadüflerle olmaz olay. Yani e, kainatın tamamı metafiziktir. Her yer metafiziktir. Bakın düşünün. Bir varlık görüyor. Birisi görüyor. Ya kardeşim bu yeri göğü oynatacak bir olaydır. Bakın birisinin, bir varlığın bir şeyi görüyor olması, yani onun şuurunda olması, yani gördüğünün şuurunda olması ve bir şeyi duyması, biri, bir varlığın bir şeyi duyması. Sırf şu ikisi çok büyük olaydır. Yani bu ikisi Allah'ın varlığının net delilidir. Yani hiçbir şey olmasa, sırf işitme olsa ve sırf görme, sırf duvarı görse, dümdüz duvarı görse ikinci bir ihtimal yoktur. Yani mutlaka Allah'ın varlığı kesindir. Ya bakın düşünün, bir varlık bir şeyi görüyor. Yani bu akıl durduracak bir olay bu. Çok büyük bir mucize. Ama insanlar buradaki ince boyutu göremedikleri için bu fevkalade fark edemiyor. Bunu fark etse heyecandan emin olun yere otururlar, ayakta duramaz. Ayakta yürüyecek hali kalmaz. Fevkaladeni fark edemiyorlar.
E kardeşim mesela sabah akşam futbol <laughs> muhabbeti yaparsan, kahvehanede barbut oynarsan dikkatini veremezsin. Fevkaladeyi göremezsin o zaman. Fevkaladelik her yeri sarmış. Mesela dokunma hissi. Hiçbir açıklaması yok. Ya bir varlık dokunma hissini duyuyor. Bu ne demek ya? Yani maddeyle falan hiçbir şeyle açıklanacak gibi bir şey değil. Yani çok olağanüstü bir şey. Koku. Limon kokusu. Limon kokusunu birisi duyuyor. Bu madde, mete, hiçbir şeyin açıklanacak gibi değil. Sırf beş duyu, yani hiçbir şeyi hissedemese bir insan, dörtgen bir duvarın içinde olsa beş duyu, Allah'ın varlığı yüzde yüzdür. İkinci bir ihtimal olmaz.
İnşallah.
Yani bitmiştir. Ama imtihanın, mesela Mehdiyet'in kıymetli olması için ateistlere ihtiyaç var, fasıklara ihtiyaç var, kafası çalışmayanlara ihtiyaç var, şuna buna ihtiyaç var ki Mehdiyet ortaya çıksın, talebeler ortaya çıksın. Yoksa onlar fark edilemez o zaman. O zaman herkes imanlı olur. İmanı koparan varlıklar gerekiyor. Aslında iman çok kolaydır. Çok çok kolaydır da fakat insanlar birbirlerinden etkilendikleri için imanı anlamazdan geliyorlar. Ya abi ya ne yapıyorsun sen ya bilmem ne diyor telefonda. Adam kafa darmadan oluyor bir anda. Boş ver abi ya bu işleri falan diyor. Abili mabili konuşunca kafa gidiyor. Yani bir anda konsantrasyonu bozuluyor. Halbuki olağanüstülük var.